Metodika TV'nin sayın ve sevgili izleyicileri, yeni programla daha yine karşınızdayız. Meselenin Aslı programının yeni bölümünde yine beraberiz. Bu programda bu son zamanlarda ortaya çıkan buğday tarlalarının yakılması meselesinden başlayarak efendim bunun öncesinde dünyada işte korona pandemisiyle, salgınıyla beraber tedarik zincirlerinin kırılması, büyük ölçüde aksaması ile ortaya çıkan gıda sorunu, korona pandemisinin kendisinin zaten dünya insanlığını, dünya yeryüzü insanlığını büyük ölçüde zora, sıkıntıya sokmuş olması olgusunu, bunun üzerine gelen Ukrayna-Rusya savaşı ile beraber dünya insanlığının yaşadığı sıkıntıların bir başka boyuta doğru evrilmesini, tüm bunları bir bütün halinde ele almaya çalışacağız. Yani şu soruyu en son noktadan ele alırsak, buğday tarlaları neden yakılıyor? Bunun cevabını bulmaya çalışacağız. Yani dünya insanlığı neden böyle bir gıda krizine, sorununa, belki bir kıtlığa doğru gidiyor? Veya kasten mi götürülüyor kısmen veya tamamen? Buna bir bakmamız lazım. Hakikaten şimdi bu noktada şu önemli. 1950'li 60'lı yıllardan sonra dünya ve dünya insanlığı, yeryüzü insanlığı bir nevi bir bolluk, bereket, refah dönemi yaşadı gibi sanki. Yani hani tüketim toplumu kavramı hatta bunu ifade ediyordu büyük ölçüde. Belki bu anlayışı yerleştirmek için icat edilmiş bir kavramlardan birisiydi tüketim toplumu kavramı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında dünya insanlığı böyle iki kutuplu dünyada SSCB'nin lideri olduğu sosyalist blok ve ABD'nin liderliğini üstlendiği işte Batı bloğu, kapitalist demokrasi bloğu, serbest pazar liberal blok, ikisi iki kutuplu dünya. Bununla beraber özellikle Batı dünyasında bu tüketim toplumunun gerektirdiği şartların da ortada olmasıyla, yani bir bolluk, göreceli bolluk ortamıyla falan beraber yaşanan bir böyle bir refah toplumu ve bununla beraber işte yiyelim, içelim, gezelim, sevişelim, hatta savaşma seviş sloganı da vardır 68'lilerin. Efendim, böyle bir toplumsal süreç yaşandı. Şimdi bu korona pandemisiyle beraber büyük ihtimalle bunun sonuna geldik ve insanlık belli bir dönem, artık bu 3 sene, 5 sene, 10 sene mi sürer ama herhalde 3-5 senede bitmez. Belli bir süre süreceğine devam eder. Sıkıntılı bir döneme girdi gibi gözükmekte. Tüketim toplumu sona erdi. Bu kavramın da geçerliliği şu an ortadan kalktı gibi ki aslında SSCB'nin ve sosyalist blokun yıkılmasıyla 90'lı yıllarda 89'dan başlayarak aslında Batı bloğu, liberal toplum neredeyse rakipsiz egemenliğini ilan etmişti. Dolayısıyla tüketim toplumu. Yani bu aşamada bu 60-70 yıl süren ve son 25-30 senedir de rakipsiz egemenliği olan liberal toplum ve tüketim toplumu, refah toplumunun sonuna gelindi. Yeniden söyledik bunu. Şimdi Bunun sebebi ne? Bir, korona pandemisiyle beraber bu zaten insanlığı hem psikolojik olarak sıkıntıya soktu, hem fiziki olarak hareket alanını daralttı, mobilizasyon çok azaldı. İnsanlığın hareket etmesi istenmedi gibisinden bir durum var. Yani bu kadar çok kapanma, yoğun ve sıkı ne kadar gerekliydi bir ayrı bahis ve fakat şöyle bir şey oldu, hareket engellendi. İki, bununla beraber ticaret engellendi. Üç, tarım ve sanayi belli bir ölçüde geriledi. Dört, tedarik zincirleri de kırıldı. Tüm bunların neticesinde insanların iktisadi bir sorun yaşayacağı hem de bir gıda krizinin ortaya çıkacağı zaten beklenen bir hadiseydi ve gayet tabiiydi. Tüm bunların üzerine de bir de şu oldu. Ne oldu? Ukrayna-Rusya savaşı ortaya çıktı. Zaten Ukrayna-Rusya savaşı ortaya çıkarken savaşı haber veren özellikle İngiltere ve İngiliz basını biliyorsunuz bu konuda çok yoğun haberler yaptı. Rusya şöyle girecek, böyle yakında girebilir, şuradan saldırabilir. Rusya'nın savaş planlarını dahi yayımladı. Yine aynı İngiltere zannedersem 3-4 ay öncesinden pandemi önlemlerini artık gerek kalmadığı düşüncesiyle, teziyle kaldırdı. Sanki hani beklenen savaş geleceği için pandemi tedbirleri bir nevi ikinci veya üçüncü veya beşinci plana düştü gibisinden bir hadise oldu ve kaldırıldı. Tüm bunlardan sonra bir de geçen sene tüm dünyada sanki belli bir hat üzerinde ormanlar da yandı. Bu orman yangınları da bir ilginç oldu. Tüm bunların üzerine de bugün buğday tarlalarının yanması gibisinden bir durum var. Zaten Ukrayna ve Rusya ciddi ölçüde tahıl üreten ülkeler. Dolayısıyla dünyanın tahıl ambarı bir nevi şey oldu, sıkıntıya girdi. Hindistan dışarıya buğday ihraç etmeme gibisinden oraya bir sınırlama, hatta tahdit sınırlama getirdi. Tamamen mi kapattı bilmiyorum, bir miktar açılacak mı? Çin'in ciddi bir ölçüde gıda depoladığı söyleniyor. Tüm bunların bir gıda sorunu yaşatacağı açık. Bunun haricinde psikolojik, psikik olarak insanlık sorumlu. Hareket edilemiyor. Yani eski dönem bir nevi ortadan kalktı. Şimdi soru şu, bu niye oluyor? Bu şundan oluyor. Onu da söylemek lazım. Hani bir fikir, bir tez olarak, düşünce olarak. Yeni dünya düzeni kurulurken bir nevi böyle tüketim toplumu, refah toplumu neredeyse hemen hemen herkesin sabahları ya da hafta sonları kahvaltıya çıktığı, ettiği, ne bileyim gezdiği, yaşadığı falan bir dünyada eğer hakikaten ciddi olarak büyük sanayi inkılabını geride bırakacak bir dönüşüm, devrim yaşanıyorsa, dijital topluma doğru dijital devrim dönüşüm yaşanıyorsa, bu şekilde rahat şartlarda yaşayan bir insan tipiyle yeni toplumun kurulması çok mümkün değil. Onu söylemek lazım. Yeni toplumu kuracak insanlar zor şartlarda yetişirler. Zor şartlar ortada yoksa veya az varsa bu daha fazla çoğaltılır.
O sebepten dünyayı idare eden zümreler ve bu dijital dönüşüme nezaret eden zümreler kasten yeni toplumu inşa edecek insan tipinin ve insanların, kişilerin, bireylerin ortaya çıkması için zorlukların ortaya çıkmasında bir fayda görüyor olabilirler. Ancak bu zor şartlarda yaratıcı fikirler, hamleler, girişimler, teşebbüsler ortaya koyacak kişiler yeni dünyanın, dijital toplumun insanları olacak veya buralarda az ya da çok kuruculuk, bir nevi ne bileyim bunun inşasında az ya çok bir rol oynayacak kişiler, bireyler olabileceklerdir. Bu olmadan, yani zor şartlar olmadan insanların yeni bir şey ortaya koymaları genel olarak çok zordur. Rahat şartlardan yeni bir toplum ortaya koyacak insan tipinin ortaya çıkması hakikaten zordur. İnsanların şöyle söylenir, bilinmektedir bu. Mutluluk hikayeleri az çok birbirine benzer. Ancak insanlar yaşanan acılarda, zorluklarda, hüzünlerde birbirinden ayrılırlar. Herkesin hüznü, acısı, zorluğu kendine mahsustur. Dolayısıyla kendine mahsus, nevi şahsına münhasır insan tipi zorluklarda ortaya çıkar. Bu insan tipinin ortaya çıkabilmesi için belki de bu zorlukların, yaşanan bu sıkıntıların tamamı dünyanın egemenleri tarafından çıkarılıyor, ortaya konuluyor değildir ve fakat bir kısmı onlar tarafından ortaya konuluyordur ve bütün olarak da bu zor şartlar, bu nevi şahsına münhasır insanlar ortaya çıkacağı için, çıkması beklendiği için belki de faydalı görülmektedir diyoruz ve bu programı sonlandırıyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere Metodika TV'nin sayın ve sevgili izleyicileri.